Koronavirüs salgını çok can yaktı ama galiba en çok Rizeli Genç ailesinin canını yaktı. Virüs kabusları oldu çünkü Genç ailesinin. altı ay içerisinde sekiz aile ferdini koronadan kaybeden aile üyeleri mezar yerlerini bile hazırlamaya başlamıştı. Son olarak otuz altı yaşındaki Şenay Genç'i de aldı virüs hayattan. Geride kalanlar şimdi sadece acıyı değil, ölüm korkusunu da paylaşıyor.
İlk olan e, koronadan ölen torunum Burak. Onun peşi altı gün sonra Muhammed Genç öldü babası.
Sadece oğlu ve torunu değil, dokuz yakın akrabasını koronadan kaybetti. O ailede koronanın son kurbanı üç aşıya rağmen Şenay Genç Yalçınkaya oldu.
Sekiz kişi kaybettik. Şimdi de dokuzuncu. Genimiz araştırmasını temenni ediyoruz.
Ali Genç, Rize Güneysulu ailenin en büyüğü. iki bin yirmi yılında hayatlarına çöken korona kabusu ne genç ne de yaşlı dinledi. Yası dinmeyen aile üyeleri mezar yerlerini bile hazırlamaya başladı.
İki tane de kız kardeşim öldü. Bir tane abim, abimin oğlu.
Bu üçü benim kardeşim, o da yeğenim.
Sekiz taneyi kaybettik. Herkes mesafesini korusun. Biz yandık, kimse yanmasın.
Genç ailesi bir kez daha korona acısıyla sarsıldı. Babası, abisi, iki halası ve dört kuzenini bu hastalıktan kaybeden bir çocuk annesi Şenay Genç Yalçınkaya da virüse yakalandı.
Şenay babasını, kardeşini kaybetmişti. Şimdi de kendi düştü korona aşılarını, uç aşısı da Alman olmuştu. Onun da e, entübeye bağlandı.
Umutlu bekleyiş hüsranla son buldu. Aynı aileden korona nedeniyle hayatını kaybeden dokuzuncu kişi Şenay Genç oldu.
otuzdan aşağı olanlar, otuz beş kırk yaşından aşağı olanlar kaldı. Başka kimsemiz kalmadı.
Salgının başından beri yası dinmeyen ailenin tek bir isteği var şimdi.
Biz genimiz araştırmasını temenni ediyoruz.
Covid için gösterilmiş bir genetik defekt maalesef henüz yok.
Aile gen araştırmasından umutlu. Uzmanlara göre ise koronanın seyriyle genetik yapı arasında doğrudan bir ilişki yok ama
Hem yaşayanların hem hayatını kaybedenlerin bazı genetik testlerinin, ondan önce de immünolojik testlerinin yapılması lazım.